Kendine aşık narsist nesiller mi yetişiyor? bin dokuz yüz doksanlı yıllarda Hollanda'da yaşayan beş yüz altmış beş çocuk üzerinde yapılan araştırma, ebeveynlerin çok fazla ilgi gösterdiği çocukların egosunu kabarttığını ortaya koydu. Uzmanlar uyarıyorlar. Bu durum ne çocuk psikolojisi ne de toplum için yararlı. Ohio Üniversitesi'nde bir buçuk yıl süren araştırma sonucunda ebeveynlerinin sen özelsin diyerek büyüttükleri çocuklarının narsist olma ihtimali daha yüksek. Amaç aşırı bencilliğin kaynağını bulmaktı. Ebeveynler büyük ihtimalle iyi niyetle aslında çocuklarını bu şekilde büyütüyorlar. Sen çok özelsin diyerek. Yani hiçbir ebeveynin çocuğun bir narsist, kendine aşık, bencil birisi olsun şeklinde düşünebileceğini sanmıyorum. Muhtemelen bunun yüksek özgüvene değil de narsizme yol açtığını da bilmiyorlar. Bu arada özgüven ile narsizm birbirlerinden farklı kavramlar. Özgüveni yüksek çocuklar kendilerine güvenirler, kendi kararlarını alabilirler, kendilerini oldukları gibi severler ve hayatlarından memnundurlar. Yani özgüvene sahip olmak iyidir. Ama narsistik kişilikler, çocuklar kendilerini diğer çocuklardan üstün görürler. Kendilerini kimseyi denk görmezler, diğer çocukları küçük görürler ve onları dışlarlar, ezerler, zorbalık yaparlar. Narsizm bir kişilik bozukluğudur. Buna ben sevicilik de diyebiliriz ve aslında temelinde değersizlik hisleri vardır. Sosyal medyanın da narsizmi besleyen bir tarafı olduğunu kabul etmemiz lazım. Bireyi durmadan kendine odaklamaya zorlayan özelliğiyle başka bir ben yaratır gibi davranmak ve kendini o şekilde sunmak sosyal platformlarda hiç de zor değil artık. Kendi fotoğrafını çekip fotoğrafın üzerinde dilediği gibi düzenlemeler yapan, hayalindeki beni bir nevi inşa eden ergenler kendilerini dev aynasında görmeye başlayabiliyorlar. Çocuklarınızı abartısız, sade, olduğunuz gibi sevin. Onlar birer oyuncak değil, duyguları var, kendileri için kurdukları bir hayal dünyaları var, yaşlarına göre kendi düşünce biçimleri var, istekleri var ve sizin her söylediğinizi zihinlerinde bir yere yerleştiriyorlar. Tıpkı yedikleri besinler gibi. Her bir besin vücutlarında bir yerlere yerleşip onların büyümelerine yardımcı oluyor. Sizin söz ve davranışlarınız da çocuklarınızın ruhsal ve duygusal gelişimlerine etki ediyor. Narsistik kişilik bozukluğu ebeveynin tutumuyla da gelişiyor, büyüyor, yayılıyor ve besleniyor.